Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla beraberiz. Umarım herkes iyidir. Herkesin keyifleri yerindedir. Ben de malum siparişlerim vardı arkadaşlar. Onları eve götürüp paketleyeceğim. Oradan da kargoya vereceğim arkadaşlar. Tabii koşturmaca devam ediyor. Uzun zamandır da video çekmiyordum. Herkes tatilde, herkes yazın tadını çıkartıyor. Biz de malum tadını biraz çıkartmaya çalıştık. Ben de 10 aydır çalışmıyorum. Sadece şu an balık işiyle uğraşıyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda iş olursa işe gireceğim. Bakalım, nasip kısmet hayırlısı olsun diyelim. Umarım herkesin keyifleri yerindedir. Herkesin hobisi de güzel bir şekilde yani gidiyordur, ilerliyordur arkadaşlar. Ben de malum işte yaz sezonunda olsa, kış sezonunda olsa arkadaşlar 365 gün her gün bu balık işiyle uğraşıyorum, takip ediyorum, bakıyorum da. Ondan sonra yani hastalık oluyor, sıkıntı oluyor. İşte günlük verilmesi gereken artemia oluyor, canlı yem oluyor arkadaşlar. Bir şekilde de bunlarla da ilgilenmek zorundayız. Lakin suda yaşayan canlı olduğu için hassasiyeti yüksek seviyede arkadaşlar. Durum bu şekilde. O zaman fazla vakit kaybetmeden, vaktinizi almadan arkadaşlar balıklara geçelim. Size son durum videosu çekmek istedim. Videonun başında bu şekilde çekmek istedim arkadaşlar. Umarım güzel bir başlangıç giriş olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Videoya devam ediyoruz. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Dediğim gibi leziz kurtlar, vatozlarımız da var arkadaşlar. Tek tek seçiyorum bu şekilde. Karınları dolu. Ondan sonra güzel erkeklerimiz de var. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Hepsi gayet güzel. Formları güzel. Şu şekilde. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lepistesleri de göstereceğim. Şöyle arkadaşlar Albino King Cobra Red Lace'lerimiz var. Metal King Cobra arkadaşlar. Hepsi de gayet güzel. Formları da güzel arkadaşlar. Metal King Cobra diye geçiyor bunlar. Tabi ardından yine HP White'ler var. Bunlar da artık genç damızlık oldular. Yavru veriyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle Red Tuxedo koyular var. Bunlar da çok güzel. Formları çok güzel. Ondan sonra Japon Blue T'lerimiz var arkadaşlar. Bunlar da çok güzel.
Hepsi de gayet sağlıklı. Formları yerinde. Yellow Tiger King Cobra. Bunlar da mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yellow Tiger King Cobra arkadaşlar. Bunlar da yavru verme, yani yavru veriyorlar çoğu da. Zaten çoğu da artık damızlık oldu. Bunlar da bu şekilde. Hemen ardından da albino koi lepistesler var arkadaşlar. Albino koi. Bunlar da mevcut. Bunlarla ilgili de bilgi alabilirsiniz. Göstermiş olduğum bütün balıklarla ilgili bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Vatozlarımız zaten mevcut. LS44 mavi göz tül vatozlarımız mevcut arkadaşlar. Hepsi gayet güzel. Sağlıkları yerinde. Şöyle de göstereyim. Biraz camlar lekeli, o yüzden kusura bakmayın. Dişlerimizin hepsinin karnı dolu. Dışkısını da yapıyor, şöyle görüyorsunuz. Hepsi karnı dolu. Tam net çekemiyorum ama sulardan dolayı durum bu şekilde. Albino furretler lepisteslerimiz de var arkadaşlar. Albino furret. Onları da hemen şöyle göstereyim. Arkadaşlar videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Görüşmek üzere. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Videomuz kaldığı yerden sürekli devam ediyor. Parça parça çektiğim için biliyorum biraz kafanız karışacak ama artık sona doğru yaklaşıyoruz. Artemia'mızı süzdük. Şimdi birazdan lepisteslere artemia'larımızı vereceğiz arkadaşlar. Ve ardından da artık kendimi geliştirmek için besleyeceğim L397 Pleco vatozları da sizlere video sonunda ekleyeceğim arkadaşlar. O zaman artemia'mızı süzüp yıkayıp ardından da lepistesleri verdikten sonra sizlere yavaş yavaş elimdeki olan, evdeki olan türleri de göstereceğim. Evet, burada arkadaşlar Red Thai Dumbo Tuxedo Big Ear lepisteslerim var. Şöyle yukarıdan gösteriyorum ki hani desenleri, pigmentleri net belli olsun diye arkadaşlar. Tabi altından kulaksız da atabiliyor, Red Tuxedo Dumbo da atabiliyor. Bunlarda da bu şekilde koleksiyonluklarım arasında devam ediyor arkadaşlar. Ardından üretimini yaptığım, sizlere daha sunmadığım arkadaşlar Metal Blue Tail'ler var arkadaşlar. Metal Blue Tail sinek sinekinler var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzeller. Şu an için bunlar da üretimini hızlandırmış bir şekilde devam ediyorum. Gayet güzel bir ırk. Gerçekten çok güzeller. Elimden geldikçe günlük canlı yemlerini veriyorum. Sularına dikkat ediyorum arkadaşlar. Lepistes balıklarını biliyorsunuz.
Yani ne kadar ne yaparsanız yapın, hangi filtreyi kullanırsanız kullanın arkadaşlar, hiç ummadık bir anda hayvan bir anda yıkılıyor. Yani işte bana diyorlar ne yem kullanıyorsun, işte benim de başıma geliyor. Bir akvaryum komple hasta olmuştu. Komple de kaybettim arkadaşlar Moskova'lardan. Şu an içinde yani bu odaya girdiğim zaman acaba hangisi hasta oldu diye de girmiyor değilim yani. Bakıyorum mutlaka kesin bir akvaryum bir hasta oluyor ya ölümler oluyor. O yüzden lepistes balığı besleyen arkadaşlar sabırdan başka bir şey düşünmesin yani. Mevzu bu şekilde. Bunlar da çok güzel bir ırk. Gerçekten de güzel bir tür, güzel bir kan. Bunları da 3'e böldüm. Yani 3 akvaryuma dağıttım arkadaşlar. Hani ölüm olduğu zaman hepsi bir anda yıkılmasın diye ben o şekilde yapıyorum. Burada da Yellow Tiger King Cobra'lar var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel. Bunların altından ribbon atıyor. Yani şöyle söyleyeyim, 10 yavrudan belki bir tanesini belki de atmayabiliyor. Belki 2-3 tanesini atabiliyor arkadaşlar. O yüzden Yellow Tiger King Cobra'da çok güzel devamları var zaten videonun başında gördüğünüz gibi. Evde de ribbon çıkması için de burada ekstradan da üretimlerini yapıyorum arkadaşlar. Burada da yine aynı şekilde 2'ye 3'e böldüm. Evet, burada da Dark Blue Moskova'lar var arkadaşlar. Evet, burada bir hastalık geçirdik. Burada filtrasyonlarını falan bayağı hızlı bir şekilde, yani çok çok fazla bir şekilde hızlandırdım ki daha çok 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 çabuk düzelsin diye konuşamadım. Buraya da Omnipur ilaç kullandık arkadaşlar. Sera Omnipur. Bu da çok faydalı bir ilaç. Şu faydasını gördüm. Bir hafta bekledikten sonra arkadaşlar faydasını da gördüm. Burada da arkadaşlar Japon Blue Tail lepisteslerim var. Bunlar da gayet güzel. Elimde de mevcut. Ribbon da atıyor. Ribbon eğer gösterebilirsem videonun sonunda falan göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ribbon da atıyor. Zaten bu kanı benden alanlar falan tedarik edenler bilen biliyor. Çok güzel bir kan. Ben memnunum. Şu anda üretimine de hızlı bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Tabi aralarında illaki kuyruklarında bozuk atanlar oluyor. İllaki oluyor. Yani arkadaş o da olacak. Hani benim balım şöyle, benim balım böyle diye diyecek de bir şeyim yok. Ama dediğim gibi düzgünlerini, düzgün olan kuyruk yapılarını falan da isteyen arkadaşlara da sahiplendiriyorum. Bilginiz olsun. Yine burada daha demin de göstermiş olduğum gibi Blue Tail'ler var arkadaşlar. Buraya da bölmüş olduğum bir grup. Yine burada Japon Blue Tail'ler var arkadaşlar. Burada Moskov'lar var. Ayırmış olduğum. Burada yine onlar var. Japon Blue Tail'ler var arkadaşlar. Burada da erkeğin bir tane kaldı. Electric Blue Moskova var arkadaşlar. Bitti artık bunlar. Bayağı alan oldu. Erkeğimize şöyle gösterebilirsek.
Gayet güzel bir erkek gerçekten. Yani bunu ekleyebilirsem videonun içerisine ekleyeceğim. Hani kardeşlerini ekleyeceğim arkadaşlar. Hani koloninin devamını ekleyeceğim. Çok dişi sayısı kaldı. O yüzden de bunlar artık 2-3 ay sonra çıkar ya da tedarik edeceğiz. Burada da yine Japon Blue Tail'lerin devamı arkadaşlar. Renkleri görüyorsunuz. Gayet hepsi güzeldir. Burada erkekleri buraya ayırdım. Erkekleri buradan ilave ediyorum. Az önce görmüş olduğunuz uzun akvaryumda da dişiler mevcut. Yine burada Japon Blue Tail'ler var arkadaşlar. Gayet güzel, sağlam bir tür. Beni bu zamana kadar üzdü mü? Üzdü. Yapacak bir şey yok. Sonuçta canlı. Burada yine Moskova Dark Blue'larımız var arkadaşlar. Bunlar az kaldı. Moskova Dark Blue isteyen arkadaşlara da bir ortalama 10 çifte yakın falan çıkartabilirim diye düşünüyorum. Ondan sonra burada devamlı yavru veren silver meleklerimiz var arkadaşlar. Onu muhtemelen video içerisinde ekleyeceğim. Çünkü ışığı direkt yaktığım için kendilerini göstermiyorlar. Şurada falan herhalde ama çok güzel arkadaşlar, bunlar güzel yavru veriyor. Yavrularını da sizlere göstereceğim. Burayı dedik. Bir de şurayı gösterelim. Burada Galaxy Metal Half Moon Tail'ler var arkadaşlar. Sinek Sinekin diye geçiyor. Daha bunlar bebek. Hatta altlarından da albino da attı. Şöyle görürseniz tanıyacaksınız. Galaxy Rose Half Moon Tail arkadaşlar. Daha bunlar bebek. Altlarından da dişi albino da attı. Bakalım onlar da nasıl bir şey çıkacak, ben de merak ediyorum. Bunlardan şu an için mevcut değil. Sadece paylaşım olarak gösteriyorum. Arkadaşlar burada da silver meleklerimizin yavruları var. Az önce anaçlarını gösteremedim ama ekrana koydum diye hatırlıyorum. Bakalım. İnşallah güzel bir video <laughs> olur. Burada işte silver yavruları var. Burada ortalama 20-30 arası mevcut. İsteyen arkadaşlara da yardımcı olabilirim. Gövde 25 kuruş, 50 kuruş, 1 TL arasında diyebilirim. Bunlar da Artemia, canlı yem, işte Tubifex falan onlarla besledim. İçlerindeki siyah olanlar arkadaşlar benim Parabia Pineyi olan meliklerimden kalan yavrular. İsteyen olursa onları da onlar yanında veririm arkadaşlar. Şöyle silelim. Durum bu şekilde. Videonun sonuna pleko vatozlarımı ekleyeceğim arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Uzun zamandır video çekmediğimi zaten videonun başında size söylemiştim. Sizleri çok seviyorum. Bir beğeni, bir yorum yaparsanız da çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Videonun devamı geliyor. Görüşmek üzere. Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlere artık bundan sonra uğraşacağım mı diyeyim, uğraşabileceğim mi diyeyim arkadaşlar bilmiyorum. Yeni L397 arkadaşlar Pleko Vatoz geldi. Onları sizlere göstereceğim. Gerçekten muazzam güzeller.
Vatozun en üst seviyesi diyebiliriz arkadaşlar. En son modeli, en yeni versiyonları Pleco vatozlar arkadaşlar. Onları hemen sizlere gösteriyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi L397 Pleco vatozlar arkadaşlar. Çok değişik tür bunlar. Gerek beslenmeleri olsun, gerek bakımları olsun arkadaşlar. Gerçekten farklı türler. Umarım ilerleyen süreçlerde bunlardan yavru alırım. Değişik gerçekten, yani dokuları bile böyle dikenimsi dokuları var arkadaşlar. Bakalım, Allah utandırmaz inşallah. L397 ile birlikte hobiye devam.